Şey, sen şeker topladın mı?
Topladım abla.
Hmm, ne yaptın o şekerleri?
Kü küvete koydum, içinde yüzdü.
Annen ne yaptı?
Annem de ne, ne yapıyorsun dedi, eşek sıpası dedi.
Mesela ben de her bir çocuk gibi eskiden iğneden korkuyordum.
İşte onu vururken evde.
Ben okuldaydım. Dedi ki bir daha bana anne deme dedi.
Bir arkadaşım mesaj yazıyordu. Ee, yanlışlıkla mesaj...
Arkadaşlarımıza sorular soracağım.
Evet.
Bakalım bu sorulara cevap verebilecek kim var? Şimdiye kadar söylediğin en büyük yalan nedir?
Ee,
Çok utandığın bir anın var mı?
evet.
Ne oldu, bize anlatır mısın?
Bazen.
Tanya gel bakalım. Evet Tanya, iğneden çok korkuyor. Bir tane teyze istiyorum.
Abla, ben de hemşire olayım, hani böyle sus yapıyor ya resim.
Evet, evet. Sen böyle yap. Eşekçi. Sofrada beş çeşit yemek varsa beş kaşık mı kullanıyorsun?
O zaman babanın kaşık fabrikası var senin.
Yani evet.
<laughs>